Herkese merhaba. Bugün karamelli akide şekerini size özetleyeceğim. Bu kitap 103 sayfadan oluşmakta. Mavisel Yener yazmıştır. Hadi o zaman başlayalım. Okul çıkışı anneannemde uğramadan eve gitmezdim. Bana olan sevgisini gözlerinden anlardım. Okuldan sonra ona gideceğimi bilir, hazırlık yapardı. Okulun karşısında otururdu. Çiçeklerini sulardı. Onlara bakar, sevgi verirdi. Yaşlandığı için iyi göremiyor ve hareket edemiyordu. Ama benim için her şeyi yapmak için hazırdı. Çok güzel yemek yapardı. Bana dertlerini anlatır, okulumuzda olan olayları ona anlatırken uyuyakalırdı. Ben de gizli hazinemin yanına giderdim. Akide şekerini keşfedeli bayağı olmuştu. O zaman anlamıştım pazara yalnız gitmek istediğini. Bir problem vardı. Benden bir şey saklamıyordu. Ayrıca benden neden bir şey saklasın ki? Bir gün dayanamayıp sordum. Neden kavanozu saklıyorsun? Çünkü şeker bana yasak. Ama haftada 50 gramdan ne olabilir ki? Onunla aramızda sır kaldı. Kavanoz ne zaman karamelli şekilde yesem sevgi kokar nefesim.